bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ticaret hayatına başlayan Onurtaş, demir çelik sektöründe öncü ve güvenilen firmaların başında kapasitesini ve ürün yelpazesini geçen zaman içinde artırarak ticaret hayatına devam etmektedir. Onurtaş, iki bin sekiz yılından itibaren Çayırova'da bulunan fabrikasında çelik hasır, boru hasırı, çit hasırı ve kafes hasırı yanında mesnet sehpası ve etriye üretimine başlamıştır. Onurtaş, yıllık otuz dört bin ton üretim kapasitesiyle yurt içi ve yurt dışı taleplerine son teknoloji makine parkuruyla hizmet vermektedir. İki robotik çelik hasır makinesiyle ara mamül üretiminde kullanılan toplam yedi hat sürekli çalışma prensipli kesim hatları destek vermektedir. Onurtaş, çelik hasır üretimiyle bünyesine yeni kattığı mesnet sehpası makinesiyle piyasaya tam teşekküllü çelik donatı tedariği kapasitesini tamamlamıştır. Onurtaş özellikle köprü, tünel, metro gibi ağır altyapı müteahhitlerinin proje ortağı olarak hizmet vermeye ve ürün kalitesiyle tercih sebebi olmaya devam etmektedir. Marmaray metro hattı Boğaz Tüp Tünel Geçit ve bağlantı istasyonları, İstanbul metrosu hatları, Gebze Darıca metro hattı gibi yurt içi büyük altyapı projeleri Onurtaş Çelik Hasır'ı tercih etmişlerdir. Ayrıca yeni teknoloji makine parkurunun verdiği avantajla betonarme prefabrik yapı firmaları ve beton boru hatları için çözüm ortağı olmaya devam etmektedir. Onurtaş, şantiyelere ve projelere bünyesindeki tır filosuyla kaliteli ve hızlı nakliyatla lojistik olarak ayrıca hizmet vermektedir. Onurtaş, yurt içi taleplerinin yanında geniş üretim kapasitesi ve çeşitliliğiyle ihracat tarafında etkinlik göstermektedir. Yılların getirdiği deneyim, piyasaya verdiği güven ve kaliteye verdiği önemle demir çelik sektöründe güçlü pozisyonunu koruyarak bünyesine kattığı yeni ürünlerle büyümeye devam etmektedir.